Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar depremden sonra bu ilk videomuz oldu. Yaklaşık bir 35-40 güne yakın oldu. Ya ben bu arada çok da böyle video çekme hissim yoktu. Zaten fırsatımız da yoktu. Depremden dolayı sıkıntıları biliyorsunuz. Zaten takip eden arkadaşlar durumları biliyor. Bu konuda çok da şu an bu konulara girmek istemiyorum ama fırsat bulursam internet konusunda eğer interneti biraz düzeltebilirsek canlı yayın açıp sohbet etmeyi düşünüyoruz. Böyle ara ara canlı yayınlarda sohbet edeceğiz. Sağ olsun destek olan arkadaşlar çok fazla oldu. Özellikle John Cruyer bizim Fatih kardeşim kaç defa destek amaçlı yazdı. Her türlü yardıma da açık olduğunu söyledi. Yine Clash Tuber sağ olsun yazdı. Onun haricinde sürekli beni takip eden arkadaşlar maddi olarak destek olanlar oldu. Manevi olarak destek olanlar oldu. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar şu an neredeyim, ne yapıyorum? Şu an Hatay, Antakya'da Apaydın diye bir yer var. Orada işe devam ediyoruz. Boynuyon tarafında da bir kamp var. Orada da kalıyorum. Konteyner kentte kalıyorum. 20 metrekare bir yer. Çok şükür çadırdan iyi. Ev gibi değil ama çadırdan iyi. Bilgisayarımız falan hepsi evdeydi. Ev ağır hasarlıydı. O ilk videoyu izleyenler vardır. Ondan sonra 7.6, 6.4 ve bir sürü artçı deprem oldu. Evin durumu daha da kötüleşti. Duvarlar falan yıkıldı. Bilgisayar ilk gittiğimde böyle orta şekerli gibi duruyordu. Ekran falan yerdeydi. Sonradan gittiğimde baktım. Ekran, monitör düşmüş, kasa devrilmiş, işte arkada 3 ayak falan vardı. Onlar hepsi devrilmiş. Bilgisayara bayağı bir zarar vermiş. Açılmadı, çalışmadı. Onu tamire verdim. Bakalım yaptırabilirsem yaptırabileceğim. Onun haricinde arkadaşlar evden hiçbir şekilde eşya falan çıkaramadık. Çünkü ev çok ağır hasarlıydı. O riske de giremedik. Birkaç kere çıkartma konusunda sorduk. Lakin askeriyeden, polisten izin almak lazım. İşte taşımacılar çok müthiş bir fiyat çıkarıyorlar. 20 bin, 25 bin, 30 bin. Yani bir de benim götürecek yerim de yok. Hani memlekete gideceğim yarın öbür gün tayin çıkar mı çıkmaz mı ne olur? Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Ondan dolayı sıkıntı çok fazla. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi canlı yayınlarda bu konularda sohbet edeceğiz. Ara ara saldırı yapacağız. Şimdi 0-13 hesabındayız. Bunun da ismini bir türlü değiştirmedik. Bu arada laptop'tan şey yapıyorum, kayıt alıyorum. En son Laptop ne için böyle bir şey için lazımdı. Çantada falan koymuştum. İlk hani o video çekmeye gittiğimde laptopu aldık. Şükür laptopumuzda sıkıntı yok. Biraz ses falan gelebilir, onun için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar 0.13 hesabında hemen hemen hero'ları bitirmeye geldim. Yani sıkıldığım zamanlar oyuna girdim. Bol bol hero bastım. Hem Mehmet Çakır hesabı olsun, hem 0.13 hesabı olsun, 0.16 olsun. Hepsiyle yükseltmeler yapmaya çalıştım. Şimdi isterseniz hemen gelelim. Buradan da araştırmamız boşa çıkmış. Buradan araştırmadan bir şeyler basmak istiyorum. Burada neyi basabilirim diye şöyle bakacak olursak dev var, Pekka var. Madenci kullanıyoruz. Aslında madenciyi basabilirim. Buradan savaş kitabıyla bitireceğim. Büyüyü basacağım. Büyü kitabını kullanacağım. Çünkü şeyimiz çok fazla arkadaşlar. İksir rünü, kar iksir rünü, altın rünü falan filan böyle elimizde çok olduğundan dolayı ben bunları kullanmak istiyorum. Zaten 3. köyden de ganimetimiz geliyor. Ondan dolayı buraları kullanalım. Şimdi 5 tane işçimiz boşta. Bu arada 6. işçi için de bayağı bir şeyler yaptık. Abi burası için işçi mi lazım? Hadi ya. Şimdi savaş makinasını 29'a bastım. Artık son bir makinamızın son bir seviyesi kaldı. Mega Tesla'yı bitirdik. Çoklu havanı da 8 yaptım. Artık buradaki çoklu havanı basmam lazım. Lakin gördüğünüz gibi usta inşaatçı gerekiyormuş. Onun için onu bir tık bekleteceğim. Şurada ben bir 14 seviye okçu kulesi gördüm. Onu bir basalım. Depoyu biraz küçültelim. Ondan sonra gelelim buradan inşaat kitabını, altın rününü, iksir, başka ne var? Kaynak iksiri var. Evet, savaş kitabını kullandık. Altın rünü, iksir rünü var. Bunlar herhalde dolu. Evet, altınımızı tekrardan aldık. Başkent var. Duvar yüzüğü falan herhalde kullanmamışız. Evet, inşaatçı altını, büyü kitabı. Evet, bayağı bir şey var. Süper iksir. Tamam. Şimdi altınımızı tekrardan doldurduk. İksirle ilgili koruyucuyu basmak istiyorum 29 seviyeye. 7.68 milyon tam böyle kılı kılına bitirdik. Buradan gelip iksir rününü kullanalım. İksir depomuzu tekrardan dolduralım. Gelelim buradan iksirle ilgili daha bizim tekrardan savaş kitabımız var değil mi? Araştırmada çok hızlanıyoruz abi. Çok güzel olacak. Basalım abi. Buradan Pekka'yı bitirelim. Gelip savaş kitabını basalım. Büyüyle ilgili neyimiz var? Ya burada ben hiç kullanmadığım iskelet büyüsü var. İskelet büyüsü şimdilik dursun. Kar iksirle ilgili ne var bakalım. 175.000 Şunu basmak istiyorum. Kraliçeyi artık son seviyeye yolladık. 65 seviyeye. Şuradan da hemen göstereyim. Evet, burada bu arada ödüller var. Bayağı bir ödül birikti. Elmasımızı da kullandık birkaç kere. Kahraman kitabı falan aldım. Ve şuradan da 3000 kupaya çıkardığımdan dolayı 1000 elmasımızı da yapıştırdık. 4300 oldu tekrardan. 38.000 kara iksirimiz var. Onu 50.000'e çıkartıp şu dal kavuğu basabiliriz. Şuradan gelelim. Şey vardı. Şurada bir 20.000 gördümdü. 20.000'i alalım. 20.000'i aldıktan sonra kara iksir rününü de kullanabiliriz. Evet. 10.000 değil. Hadi ya. 20.000'i topladık mı? 20.000'i topladıysak o zaman mecburen gelip buradan bir tane kullanalım. Şimdi 63.000 oldu. Gelelim bakalım. 50.000 istiyor. 42.000, 80.000, 88.000. Yani 50.000 olanı basalım. Buradan da daha bizim madalyonumuz da çok fazla ama şu an için kullanmamıza gerek yok. Kara iksir deposunu tekrardan dolduracağım. Buradan da gelip kralı 56 seviyeye basmak istiyorum. 3 tane hero'muzu bastık. Ve son olarak şuradan gelip biraz duvar basalım. Duvar konusunda da çok iyi gidiyoruz. Şöyle de iksirle ilgili basacağım. Son olarak birkaç tane daha iksirle basıp en son altınla ilgili duvarımızı, savunmamızı da basıp bölümü sonlandırmak istiyorum. Belediye binasını bitirdik. Neyimiz var? Şuradan gelsin bize bir okçu kulesi diyor. Tamam, 4.2 milyon. Okçu kulesini de basıp bölümü burada sonlandıralım. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu bölüm biraz neyin ne olduğunu anlattık. Bir sonraki bölümde köy binası 15 hesabımızla video çekeceğiz. Buraya kadar izleyip hala like atmadıysanız bir like atıp ve yorum atarsanız sevinirim. Çünkü YouTube bayağı bir ara verdik. Tekrardan insanların önüne çıkması güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.